Bugüne kadar Sigmund Freud dahil herkes bilinçaltının beyinde olduğunu zannetti. Bilinçaltı beyinde değil. Bilinçaltı bedenin hiçbir yerinde değil. Psikologlar derler ki birinin bilinçaltına inmek için onunla konuşmak gerekir. Çünkü bilinçaltı beyinde. Refik Korkmaz diyor ki, bir insanın bilinçaltına inmek için onunla konuşmaya gerek yok. Çünkü bilinçaltı beyinde değil. Hatta ölenlerin bilinçaltına milyon yıllar sonra bile ulaşılabilir. Gelin bunu kanıtlayalım. Hatice Hocam, lütfen iki dakikalığına başka odaya gidiniz. Burada Zoom eğitiminde konuşacaklarımı duymayınız. Tamam hocam. Odadan çıkıyorum, çıktım. Zoom eğitimine katılan değerli hocalarımız. Çevrenizde yaşanan bir polisiye olayı anlatmak isteyen var mı? bin dokuz yüz yetmişlerde annemin amcası kendi hanımını evde tavana asarak öldürdü. Hocam odaya giriyorum. Hoş geldiniz. Ne konuştuğumuzu duydunuz mu sayın hocam? Duymadım. Hatice Hanım, lütfen kapatın gözlerinizi. Bir televizyon ekranı hayal edin. Ekranda bir film göreceksiniz. Lütfen ne görürseniz anlatınız. Buraya oturduğum andan itibaren bütün bedenim titriyor ve nefes almakta zorlanıyorum. Kalbim çok hızlı çarpıyor. Kalbim duracak. Kalbim yerinden çıkacak. Çok korkuyorum. Bir kovboy var filmde. Atıyla çok hızlı gidiyor. Elinde bir ip var. Bir koyunu kovalıyor. Etrafta seyirciler var. Kovboyu alkışlayarak ona tezahürat yapıyor. Koyun çok korkuyor. Koyunun kalbi yerinden çıkacak. Kovboy ipi koyunun boynuna geçirdi. Koyunu boğacak. Tezahürat yapanlar kovboyun koyunu öldürmesini istiyor. Kovboy koyunu boğdu.
Kovboy attan indi. Ortada garip bir durum var. Kovboy çok üzgün. Kovboy alkış tutan insanlara dönüp baktığında üzüntüsünü gizliyor. Aslında çok büyük pişmanlık yaşıyor. Kovboy çok üzgün. Koyunu kucakladı. Kovboy, koyunun başka göllerden su içtiğini zannettiği için koyunu öldürdü. Oysa koyun sadece kovboya ait gölden su içiyordu. Hatice Hanım, lütfen gözlerinizi açınız. Çok teşekkür ederim size. Bize çok güzel kanallık yaptınız. Allah razı olsun. Sebep dedikodu ve çevre baskısıymış. Aşk su demektir. Adam karısının kendisini aldattığını sanıyordu. Oysa kadın kocasını asla aldatmamış. Görüyorsunuz değerli dostlarımız. Birinin bilinç altına girmek için onun adını, soyadını, doğum yerini, doğum tarihini, yaşadığı şehri, ülkeyi, onunla ilgili hiçbir şeyi bilmek gerekmiyor. Size daha derin bir bilgi vereyim. Sadece insanların bilinç altına değil, hayvanların, böceklerin, hatta beyni olmayan bakterilerin, virüslerin, otun, yosunun, çiçeğin, ağacın, terliğin, halının, kaldırım taşının, dağların, yıldızların, gök cisimlerinin, aklınıza ne gelirse hepsinin bilinçaltına ulaşabilirsiniz. Çünkü bilinçaltı beyne kaydedilmez. İşte bilinçaltının beyne kaydedilmediğini bu şekilde kanıtladık değerli dostlar.